Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Jungle kaldı. Kriknak çektim. Yine iki girdik bu arada Vesprem'le. Red başlayacağım Kriknak'la. Sonra mavi tarafına gideceğim. Çünkü karşıda arkadaşlar sol lane'deki adamı kesebilirim diye düşünüyorum ya. Agresif oynayacak Zuka muhtemelen. Çok rahat keseriz bence. Öyle bir taktik yaptık. Bakalım. Günün de ilk maçı. Aslında iki maç attım. Kazandık da ama elimi ısındırmak için attım maçları. Açıkçası biraz da böyle arkadaşlar üstümde garip bir yorgunluk var ya. Niye böyle bilmiyorum. Ah be, atamadım çarpı ama bizimkiler aldı zaten. Sıkıntı yok. Ya mavim giderse peki? Şu an aşağıda gözüktüm diye. Heh, güzel gitmedi. Karşıda da Lindis var. Böyle sürekli agresif olan bir şampiyon. Çok mekanik. O yüzden dikkat etmek lazım. Uzuka'yı keseceğim ya, kaşınıyor. <laughs> Bayağı kaşınıyor. Eğer Lindis üstte değilse Ozuka şu an ölecek. Bana da geliyor olabilir ha şu an. Bak bana görüş aldı, hani baktı acaba bu burada mı falan diye de baktı. Oo, Lindis burada ama ben Zuka'ya gireceğim. Bizimki uyuyor hocam. Biraz uyudun sanki hocam. Yani Arthur gerçekten biraz uyuduğunu düşünüyorum. Öldün galiba, evet. Maalesef. Uyumasan ölmezdin bence kardeşim. Ya özellikle orada Zuka'ya girme nedenim, Lindis yerine Zuka'ya girme nedenim hani Arthur da vuracak ya arkadaşlar. Arthur'a daha yakın ya. O yüzden. Biz de ejder alıyoruz, aldık. <laughs> Ya bu ejder için aslında hani ejder ya da avcı için, özellikle ilkleri için arkadaşlar hiç gerek kalmıyor ya jungle'a. Örneğini gördünüz zaten, çok kolay aldılar, basit aldılar. Güzel. Bu adam geliyor, bunu oynanır. Teklenir bu adam. Oh. Burada. Tamam, hiç sıkıntı yok. Sattı. Niye böyle bir satış yapıyor? Allah Allah. Hani niye hala ısrarla bana vurmaya çalışıyor? Gerçekten anlam veremiyorum. Zuka'ya bak sen, çok agresif. Arthur'a da bir boşluk oldu. Nasıl diyor adam bana? Ben seni gördüm kanka.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çarp. Atamadım. Tamam, bunu keseceğim. Sıkıntı yok. Zuka'yı da kesmem yok mu? Oo, şey geldi. Öleceğim. Keşke Zuka'ya atlasaydım ya. Oradan Zuka'ya atlayıp ne yapacaktım biliyor musunuz? Zuka'ya atlayacaktım. O biraz yaklaşacaktı ya hani Vera çalıya yaklaşınca. Ki yaklaştı zaten. Zuka'ya atlayıp burada kill alıp zaten W ile böyle çıkacaktım. Saflık yaptım ya. O an çok hani kendime biraz da inandım açıkçası Vera'yı keserim ayağına ama. Onun da kombosuyla tek yiyorsun zaten ya. Vera'dan intikam almaya gidelim mi? Hadi gidelim. Çok güzelsin. Aldık. Bunu da keseceğim. Nice. Yok. Tank ölmez hocam. Arkaya dönün. Çalıda mı? Burada. Elandor burada. Alt tarafa gitti. Hadi. Oynarız. Şey yok aslında şu an. Kelebekleri yok. Abi geçemedim ya. Şeye takıldım. Nice. Çok güzel oldu. Görüşü falan alsaydık. Da mid gidecek. Mid gidecek. Mid gidecek. Gider mi mid? Hadi güzel. Bir tane minyon varmış. Yalnız mavim gidebilir belki. Maviye pusu vardır. Arthur bakarsa çok sevinirim. Bak kardeşim çalılara full bak ya. Buralarda olabilirler bunlar. Burada da olabilirler. Güzel. Yoklar. Olsalardı çok fena oyundan düşerdim bu arada net. Orman stack'ini de bir yandan dolduruyorum. Bak Zuka çok agresif takılıyor bir kere. Ben öldüm ya. Bu Zuka ile herhalde pire bu ikisi. Muhtemelen. Bunların ikisi pire ya. Belki de 3 piredir bilmiyorum. Zuka'nın lane'ine çok oynuyorlar. Aşırı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bizim midin aslında yani aslında alta gitmesi de normal de altı zaten hani kazandırmıştım oysa ki. Keşke o da üstte oynasa. Yani duruma göre oynasa adam. Hiç duruma göre oynadığını görmedim Natalya'nın daha. Arkaya şey yaptı. Kafa atıyor. Bilerek yapıyor. Arkada Tain var. Akıllı.
Ben biraz geri düştüm ama toparlarız. Sıkıntı yok. Elandor'a atacağım tek bir pusu. Şu an olacağı gibi. Gel bakayım Elandor. Ha, gelmiyor. Alt farm itimi birinin gelmesi gerekiyordu. Alttan gelmediler. İlginç. Bunlar komple beraber takılıyor ya. Keser miyim onu? Kestim. Nice. Güzel. Devam. Aha, satıyor. Nice. Devam. Devam devam devam. Oynarız oynarız oynarız. Hadi be abi, oynarız ya.
An ally has been defeated.
Vera'sı var. Giremem, Vera var. Güzel girdin. Önce Suzuka'ya bir Q atayım.
Shut down. Ultimate.
İyi, ölmedim. Kuleyi de alalım. Lan oradan Zuka kaçtı, inanabiliyor musunuz?
Has destroyed a tower.
Zuka kaçtı oradan ya. Dur ben şu adama bir olay yapacağım. Oğlum bir olay yapacağım bu adama. Çok geride alma karar verdi herhalde. Bir şey diyeyim mi? Keseriz gibi. Oha, gelmiyor. Adam arkadan dolaştı. Ciddi ciddi. İnanamıyorum. İyi topladık kendimizi de. Zuka bu kadar agresif oynamama rağmen, Zuka'ya sürekli oynamama rağmen Zuka çok kastı ya. İnanamıyorum. Maçtaki bütün killleri Zuka mı almış? Yo, 4 tane kill almış adam sadece.
Your team has destroyed
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Pusu var burada. Aldım maviyi. <laughs> Şansa bak, mavi bende kaldı. Büyük şans. Ben Zuka var sandım da Zuka yokmuş. Kes onu.
An enemy has been defeated.
Güzel. Ulti atacaktım az daha oraya çünkü. Al abi avcıyı direkt.
Been defeated.
Elandor fazla takımıyla oynamıyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Adamın skoru falan da yok yani. Hani pozisyona katkısı bile yok. Tek amacı böyle kasılıp kasılıp en sonunda late game'de bayağı vurur Elandor çünkü. Onu planlıyor adam muhtemelen. Ama ben ona fokuslayacağım late game'de. Ve mid'den aslında açabilirim şeyi. Kule altına girebilirsem. Bak çok iyi bir şans var benim için şu an. Direkt W basıp kule altında açayım şunu. Güzel. Bu adamı bir tık oynarız. Attı bu. Hadi be. Ölmedi. Ultim geliyor. Suka geldi.
Defeated.
Bunu iyi buldum. Şu atsam ölür mü? Ölmeyecek. Yapacağım hiçbir şey yok. Zuka çok kötü dağıttı orayı ya. Bizim tarafı Zuka çok kötü dağıttı. Çok iyi kaçtı. Tamam. Devam. Hadi Arthur. Buraya gelecekler muhtemelen bunu korumaya. Keser mi ki Arthur? Benim biraz gold kasmam lazım. Attı mı şeyini? Oynarız.
An ally has been defeated. An enemy has
Güzel. Devam. Bak şunu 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 gör. Nice. Süper. Zuka'ya komple gelmeniz lazım. Komple Zuka'ya gelmeniz lazım. Lan ne oluyor? Türksel ne yapıyorsun ya?
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Kaçamazsın Zuka.
Bloodbath.
Bizimkiler ölmedi değil mi? Ölmemiş, güzel. <laughs> Şişman panda zıplayamadı diyor ağaçların üstünden.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Çok güzel yerdeyim yalnız. Pusum çok iyi de ejder mi alıyorlar? Aha Zuka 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 Zuka. Attım çarpı. Süpersin. Da bende şey yok. Q yok. Skill yok. Arthur kes onu be.
Enemy has been defeated.
Abi nasıl ölüyorsun ya?
Has been defeated.
Zuka'yı kesti de o da öldü. Kesemedik, şaka gibi. Arthur'un 8 canı var.
Minions in Dragon Lane. HP is low. Back to base.
Abi ölmeyeyim ya. Abi nereden çıktın sen Vera? Allah aşkına nereden çıktın? Pusuda mı bekledin orada? E gerçekten pusuda mı bekledin yani? Adam resmen pusuda bekledi abi. Buna girecekler muhtemelen.
İlla büyü direnci çıkmam gerekiyor arkadaşlar gerçekten. Büyü dirençsiz olmayacak. Benim build'imde ne var abi? Muramasa var. Muramasa'ya ihtiyaç var mı? Var. Arthur için, şey için. Tain için. Güzel Zuka'yı kestiler. Helal be takım. Geliyorum. Takım bomba gibi ya. Gümbür gümbür. Vallahi oraya ben var ya öyle bir girerim ki. Go. Abi çok iyi girdim de Tain'e bak. Ne güzel korudun lan Tain. Helal olsun sana.
An enemy has been defeated.
Abi W ile kaçıp Tain'e bak. Tain çok iyi oynadı bu arada ama hani alayının fokusu bana olduğu için bizim takımda çok rahat kesti. Helal olsun. Yani komple fokus yedim abi. <laughs> Abi çok güzel girdim ama. Arkadan harika girdim de işte fokus komple bana döndü. Tain harika oynadı ya. Helal olsun Tain.
Your team has destroyed a tower.
Avcı alalım avcı. Bir dakika sonra avcı alalım. O red'i alacak muhtemelen. Ben mavi alayım. Benim Muramasam bitmedi hala. 940 coins lazım.
An ally has been defeated.
Kim öldü? Arthur öldü. Buraya gelirler. Telannasımız yok, şeyimiz yok. Çık bence.
Enemy double kill.
Ben bir büyü direnci çıkacağım. Sen nereye gidiyorsun? Gitme oraya. Ya da koruyucu alalım ya. Abi neden girdin? Allah aşkına neden girdiğini anlat ya. İtem bak ya, bir de öyle girilir mi abi? 4 kişiye kafa attı ya. Sen de bak midi niye tutmuyorsun? O kadar tuttun midi tutmuyorsun, bırakıyorsun. Abi şu Tain'e bak, çıldıracağım şimdi.
Enemy ultimate.
Ya Natalya sen neden midi bırakıyorsun ki? Zaten orada bir şey yok. Bu adam niye buraya geliyor ki? Allah aşkına ya.
Wait for respawn.
Sattılar ya. Bizim şey çok fena sattı abi ADC.
4 vs 1'e girdi, sattı.
Hang on, I'm on my way.
Koruyucusu da düşmedi. Keserler mi bilmiyorum. Bizimki ulti attı. Gören yok zaten abi. Bu şeyi gören yok ki bu tarafı. GG ya maç. Şey çıkmış çünkü bu adam. Zuka'nın ölmeme nedeni tırpan çıkmış. Bakmadım ki ama. Avcı gidecek muhtemelen. Kuvvet ihtimal avcı gider. Bizimkinin girmeyip pusuya yatması lazımdı şu an. Bence hata yapıyorlar girerek. Ve büyük hata hem de. Öyle böyle değil. Wait enemy yazdım ama anlamadım. Neyse. Aa, kestiler oha. Oha, bizimkiler kesti. Avcı yuh. Bensiz. Lol. Rakip nasıl anlamadı ki? Komedi, yemin ederim çok enteresan şeyler oluyor. Şu an burada fight biraz riskli gibi ama değil de gibi. Tırpan var mı bakayım başkalarında? Yok. Şeyde yok tırpan. ADC'de yok. Lindis'i oynadım bir tur. Çıktım. Canı çok az abi. Vurmaları lazım. Hadi ADC, o kadar 4 vs 5 1 atıyordun. Ne oldu? Hadi. Heh. O kadar 4 vs 1 falan filan diyordun. Ah garibim Tane kaldı be. Ah be garibim Tane. Nereye gidiyorsun? Gel. Ben çekiyormuş. GG. Çok değişik bir maç. Yalnız Tane de bana ne oynadı ya? All time focus attı bize ya. All time pardon. Oo, güzel maç. Güzel maç da sinir oldum gerçekten, tilt oldum. Neyse arkadaşlar. Tel'Annas maçlarının arasında bir tane de <laughs> Kriknak Jungle olsun. E kalmadığı zaman zaten Jungle alıyorum. ADC kalmayınca. O da olmazsa mid alıyorum. Öyle. MVP Tel'Annas'ta ama keşke 4 vs 1 atmasaydı. Neyse, güzel maç. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.